Hoş geldiniz, Hayal FM. Fikra, trafik polisi. Adamın birini gece vakti çevirir trafik polisi ceza yazacak ya sorar. Beyefendi ruhsat lütfen. Buyurun memur bey. Alkol. Yok memur bey. Kemer takılı mıydı? Evet memur bey. İlk yardım çantanız. Tastamam yerinde memur bey. Bakmış olacağı yok memur. Mezdeke kasetin var mı? Var memur bey. Koy kaseti. Tamam memur bey. 3. Parçayı çal. Tamamdır memur bey. Şimdi ben oynuyorum sen para yapıştırıyorsun. Kanalımızı beğen paylaş abone olmayı unutmayın teşekkür ederiz.